Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde üslü sayıları işleyeceğiz. Üslü sayılar oldukça önemli bir konu. Üslü sayıları on başlık altında özetleyebiliriz. Bunlardan birincisi basit üs kavramı, ikincisi üs işaret ilişkisi, üç negatif üs, dört çarpma işlemi, beş bölme işlemi, altı üsün üssü ve tabanı asallaştırma, yedi sıralama, sekiz onun kuvvetleri ve çözümleme, dokuz çok büyük ve çok küçük sayılar, on bilimsel gösterim. Evet, birinci başlığımızı ele alalım. Basit üs kavramı. Burada şunu görüyoruz. üç üzeri dört örneğin dört defa üçü yan yana çarpmam gerektiğini bana söylüyor. Bu da kaç eder? seksen bir. Bu kadar yeterli sanırım. Bununla ilgili bilmemiz gereken birkaç tane başlığımız var. Birincisi şu. Bütün sayıların birinci kuvveti yine o sayının kendisidir. Örneğin beş üzeri bir yine beştir. iki. birin bütün kuvvetleri yine birdir. Örneğin bir üzeri beş yine birdir. üç. sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Örneğin dokuz üzeri sıfır birdir. dört. Yine sıfır hariç sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. Örneğin sıfırın dokuzuncu kuvveti yine sıfırdır. Son başlığımız sıfırın sıfırıncı kuvveti belirsizdir. Bu başlıkla ilgili bu kadar bilgi bilmemiz yeterli. Bir sonraki başlığımız üs işaret ilişkisidir. Burada şunu birkaç örnek üzerinde anlatayım. Örneğin üç üzeri dört eksi üç üzeri dört eksi üç parantez üzeri dört ve dört üzeri üç eksi dört üzeri üç ve parantez eksi dört üzeri üç. Bu altı durumu tek tek ele alalım.
üç üzeri dört biraz önce gördüğümüz gibi üçü dört defa yan yana çarpmam gerektiğini bana söylüyor. Bu da kaç eder? seksen bir. İkinci durumumda üçü dört defa yan yana çarp, önüne eksi işareti koy anlamına geliyor. Yani eksi seksen bir. Dördüncü, üçüncü durumum eksi üçü dört defa yan yana çarp. Çünkü parantezin üzerinde üs olduğu zaman hem işaret hem sayı bundan etkilenir. Bu durumda dört defa eksiyi yan yana çarparsam artı, üçü dört defa yan yana çarparsam seksen bir eder. Buradan şunu anlıyorum. Eğer parantezin üzerinde çift sayı varsa parantezin içerisindeki sayı ister negatif olsun, ister pozitif olsun, sonuç daima pozitiftir. Buradaki duruma bakalım. dört üzeri üç ne diyor? üç defa dördü yan yana çarp. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Burada ne diyor? Eksiği yaz, dördü üç defa yan yana çarp. Yani eksi altmış dört. Peki burada ne diyor? Eksi dördü üç defa yan yana çarp. E, eksiyi üç defa yan yana çarparsam yine eksi eder. dördü üç defa yan yana çarparsam altmış dört eder. Burada gördüğümüz gibi parantezin üzerinde tek sayı olduğu zaman işaret üstten etkilenmez. Evet, üçüncü başlığımız negatif üs. Negatif üssü yine örnek üzerinde açıklayayım. Örneğin beş üzeri eksi iki. Bir ifadenin üzerinin negatif olması o ifadenin asla negatif olduğu anlamına gelmez. Negatif üs demek tabanı ters çevirerek üssü al demektir. O zaman bunu ne yapacağım? Eksiyi yok etmek için üstten bunu bir bölü yazıyorum. Artık beş üzeri iki oluyor. Yani bir bölü yirmi beş oluyor. Peki tersten düşünelim. Şöyle bir şey olsun. bir bölü üç üzeri eksi iki. Bu ne diyor bana? Yine tabanı ters çevir. E bir bölü dediğim zaman onu bir daha ters çevirince normal hale getir. üç üzeri iki eder. Yani dokuz eder. O zaman biz burada şunu anlayabiliyoruz. Üs negatifse paysa paydaya geçiririm. Paydaysa paya geçirip üstü pozitifleştirebilirim. Peki karşıma şöyle bir durum çıkarsa eksi üç üzeri eksi dört olursa ben ne yaparım? Bakın üs sayının üzerinde olduğu için işareti asla etkilemez. Yine eksim duruyor. Bunu ters çeviriyorum. bir bölü üç üzeri dört olur. Bu da kaç eder? Eksi bir bölü seksen bir eder. Şimdi şuna bakalım. Eksi üç üzeri eksi dört olsun bu defa. Üs çift mi? Evet. Parantez var mı? Evet. Üs parantezin üzerinde mi? Evet. O zaman işaretim artı. Geri kalanını normal. üç üzeri eksi dört nedir? bir bölü seksen birdi. Ha bu ara aklımdayken şunu söyleyeyim. Örneğin eksi eksi iki üzeri üç ya da eksi üç diyeyim, daha güzel olsun. Bakın üs alınmadan işaret asla teke indirilmez. Bu işaretime karışmıyorum. Eksi diyorum. Burayı hallediyorum. Üs tek olduğu için eksi bir bölü sekiz. Şimdi işareti teke indiriyorum. Artı bir bölü sekiz. E diyeceksiniz ki hocam böyle yapsaydım da aynı şey çıkardı. Bakın şöyle bir şey olursa eksi eksi iki üzeri eksi dört olursa o zaman ne olur? Eksi çift kuvvet artı bir bölü on altı, dışarıda eksimiz duruyor. Çarparsam ikisini eksi bir bölü on altı eder. Eğer biz burada işareti direkt teke indirseydik sonuç artı ederdi. Son olarak negatif üste bilmem gereken kesirlerin üssü. Örneğin eksi iki bölü üç üzeri eksi üç diyelim. Bakın üst tek parantezin üzerinde işareti etki etmez. Eksi üst hem payı hem paydayı etkilediği için eksi olduğu için tabanı ters çeviriyorum. üç bölü iki üzeri şöyle yapalım yine artı üç olur. Bakın eksiyi artılaştırmak için tabanı ters çevirdim. O da ne eder? Eksi yirmi yedi üç üzeri üç bölü seksen bir olur diyoruz.
Gelelim dördüncü başlığımıza. Dördüncü başlığımız çarpma işlemi. Yine örnek üzerinde anlatayım. Örneğin üç üzeri beş çarpı üç üzeri yedi. Arkadaşlar burada beş tane üçü yan yana çarp, devamında yedi tane üçü yan yana çarp. Hepsini düşündüğümde on iki tane üçün yan yana çarpımı eder ki biz buna üç üzeri on iki eder diyoruz. Buradan şunu anlıyoruz. Eğer çarpma işleminde tabanlar aynıysa üsler toplanır. Şimdi şöyle bir şey yapalım. üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört. Bakın dört tane üçü yan yana çarp, dört tane beşi yan yana çarp. üçlerin sayısıyla beşlerin sayısı eşit olduğu için her bir üç kere beşten on beş geleceği için dört tane on beş olur. Yani on beş üzeri dört olur. O halde bunda şunu diyebilir miyiz? Eğer çarpma işleminde üsler aynıysa tabanlar çarpılır, üs aynen yazılır. Bazı öğrenciler şunu diyor. Ya hocam hem taban aynıysa hem üs aynıysa, örneğin beş üzeri yedi çarpı beş üzeri yedi. Canınız isterse buna beş kere beş yirmi beş üzeri yedi deyin. Canınız isterse de buna beş üzeri yedi yedi daha on dört deyin. Peki hem tabanları çarpsam hem üsleri toplasam olur mu hocam? Hayır, olmaz canım diyoruz. Gelelim bölme işlemine. Bölme işleminde de yine örnek üzerinde şöyle söyleyebilirim. üç üzeri yedi bölü üç üzeri beş. Eğer bölmede tabanlar aynıysa. Bakın burada yedi tane beş, üçü yan yana çarpmam gerekiyor. Burada beş tane üçü yan yana çarpmam gerekiyor. E, kesirlerde sadeleştirme hakkım var. beş tane üç, beş tane üçü götürür. Geriye iki tane üç kalır. O halde şunu diyebiliriz. Bölme işleminde tabanlar aynıysa payın üstünden paydanın üstünü çıkarıp yazarım. Burada sanki sesinizi duyuyorum. Hocam ya payın üstü küçükse diyormuşsunuz gibi yapalım. Şöyle bir şey olsun. üç üzeri dört bölü üç üzeri dokuz. O da eşittir. üç üzeri dörtten dokuz çıkarsa eksi beş eder. E ben bunu şöyle yazabilir miyim? bir bölü üç üzeri beş diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Şimdi Üsler aynıysa şöyle bir şey diyelim. on iki üzeri beş bölü altı üzeri beş. Ben istersen bunu ikisinin de üzeri beş olduğu için beşi parantezin üzerine yazıp on iki bölü altı yazabilirim. on ikiyi altıya bölersem iki üzeri beş olur diyoruz. Şimdi yine belki biriniz şunu diyor. Hocam ya bölünmezse? Bakalım. Mesela şöyle on beş üzeri yedi bölü on iki üzeri yedi. E biz o zaman şöyle yapabilir miyiz? on beş bölü on iki üzeri yedi diyebilir miyiz? Bu ne olur? Sadeleşir. üçe bölerim beş, üçe bölerim dört. Bu da kaç eder? beş bölü dört üzeri yedi eder diyoruz. Bir sonraki başlığımıza bakalım. Üssün üssü ve tabanı asallaştırma. Arkadaşlar üssün üssü şöyledir. Örneğin üç üzeri dört üzeri beş olsun. Bu bana şunu diyor. beş defa üç üzeri dördü yan yana yaz. Yani üç üzeri dört, üç üzeri dört, üç üzeri dört, üç üzeri dört yazalım. E ben ne demiştim demin çarpmada? Tabanlar aynıysa üsler toplanır. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. üç üzeri yirmi eder. E arkadaşlar ünlü süper matematikçiler demişler ki bunu uzatmayın. Direkt dört kere beş yirmi yazın demişler. Şimdi tabanı asallaştırma arkadaşlar bu bizim için gerçekten çok önemli. Biz bir sayı gördüğümüzde, üslü sayı gördüğümüzde size tavsiyem tabanını asal hale getirin. Örneğin ben şöyle bir şey gördüm. altmış dört üzeri beş. Ben hemen şunu düşünüyorum. altmış dördü hangi sayının üssü şeklinde yazabilirim? Bakın bu beşimi aynen yazıyorum. altmış dört iki üzeri altıdır. Bu da kaç eder o zaman? iki üzeri altı kere beş otuz eder. Buna tabanı asallaştırma diyoruz. Şimdi biriniz belki şöyle diyor olabilirsiniz. Hocam ya olmuyorsa örneğin on iki üzeri beş. E ben on ikiyi şöyle düşünürüm. on ikiyi alır asal çarpanlara ayırırım. ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Yani şunu diyebilir miyim? ikinin karesi çarpı üç üzeri beş diyebilir miyim? Bu beş ne olur? Yağmur gibi hem bunun üzerine hem bunun üzerine yağar. iki üzeri on çarpı üç üzeri beş. Bakın tabanı asallaştırmış oldum.
Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirelim. Kalan son dört başlığımızı bir sonraki dersimizde işleyelim. Hem böylelikle dinlenmiş oluruz hem dersimiz sıkıcı geçmemiş olur. İyi günler diliyorum.